Puanla lige başladınız, bu sezona başladınız. Maçı nasıl değerlendireceksiniz?
İyi akşamlar. Ee, Şansal, Hakan ve Markus. Ee, Tümer orada yok değil mi? Üçü. Tümer orada.
Tümer de hocam.
Tümer'e de iyi akşamlar. Ee, vallahi açıkçası hani güzel güzel konuşayım, her sorularınıza cevap vereyim diye o niyetlendim ama e, maçtan sonra bu Antep olaylarını duyunca açıkçası yani bir yere ateş düşmüş, ülkede kan gövdeyi götürüyor, kardeş kardeşi vuruyor. Ben de burada iyi oynadık, golü böyle attık, üç puan aldık, sevinçliyim demekten utanıyorum açıkçası. Yazıklar olsun yani. Ne oluyor bu ülkeye? Neredeyiz arkadaş? İnanın bana içimden gelmiyor futbol konuşmak. Şimdi söylediler seksen tane yaralı, sekiz tane on tane ölü. Ne oluyor arkadaş her gün bu? Bunlar vatan evladı değil mi? Bunlar bir ailenin evladı değil mi? Bunun anası, babası, çocuğu, karısı yok mu? Yazıklar olsun. Nereye gidiyor bu ülke? Biz böyle bir ülke miydik? Neyimizi paylaşamıyoruz? Yani konuşalım tamam, futbol konuşalım, her dakika konuşalım ama inanın bana yani çok üzgünüm ve içimden gelmiyor yani. Ne oluyor yani, bu toplu katliama gidiyor, oraya bomba, buraya ölüm. Bu Türk insanının hiç yani ne ananesinde, ne örfünde, ne tarihinde hiçbir şeyinde yok. Yazıklar olsun yani. Sadece de diyeceğim bu, yazıklar olsun. Önce bunu. Yani öyle kınıyorum, bunuyorum filan da yok yani. Öldük bu kınamadan ama yazıklar olsun yani. Bu kadar ana baba evladını. Kusura bakmayın. Yani hiç de içimden gelmiyor. Eğer röportaj yani her zaman yapalım ama şu anda hiç durumum buna müsait değil. Hakikaten çok asabım bozuk, çok sinirliyim ve çok da moralim bozuk. Ben de bu ülkenin bir vatandaşıyım. Bu ülkenin ay yıldızını ben de temsil ettim. Ben de göğsümde taşıdım. Bu ülke içinde var olmaya devam ediyoruz. Nedir bu arkadaş? Bunların anası babası yok mu? Bunların ailesi yok mu? Ateş düştüğü yeri yakar. Biz buradan hadi gelin, sağdan geldi, soldan da gitti. İkinci golü de attık, üç puanı da aldık. Bugün kusura bakmayın, özür diliyorum yayıncı kuruluştan. Bunu telafi ederiz ama benden lütfen bu akşam hiçbir şey beklemeyin. Allah rızası için. Hakikaten çok sinirliyim yani.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz.
Kusura bakmayın. Rica ediyorum lütfen.
Çok teşekkür ederiz. Estağfurullah hocam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Söz tekrar Şansal Büyüka'da.